Dışbudak ağacının faydaları: 1. Tıbbi kullanım. Yaprakları idrar söktürücü ve iltihap giderici olarak halk tıbbında kullanılır. Eski dönemlerde romatizma, gut ve ateşli hastalıklara karşı şifa niyetine kaynatılarak tüketilmiştir. 2. Mobilya ve sanayi. Dışbudak ağacı çok esnek ve sağlamdır. Bu yüzden spor ekipmanları, örneğin beyzbol sopaları, kayaklar, müzik aletleri, gitar, keman gibi kaliteli mobilyalar yapımında kullanılır. 3. Peyzaj ve şehircilik. Geniş yaprakları sayesinde gölgelik alan oluşturur, bu yüzden parklarda tercih edilir. Hızlı büyümesiyle şehir havasını temizlemede etkilidir. 4. Biyoçeşitlilik için değerli, çiçekleri, arılar ve tozlayıcı böcekler için nektar kaynağıdır. Dalları ve kabuğu, kuşlar ve küçük memeliler için barınak oluşturur. Tehlikeler ve koruma. Son yıllarda Avrupa'da dışbudak solgunluğu adı verilen bir mantar hastalığı nedeniyle ağaçlar ciddi tehdit altındadır. Bu nedenle tohum bankaları oluşturulmakta, sağlıklı dışbudak ormanları koruma altına alınmaktadır. Öğrencilere ve meraklılara not: Dışbudak, doğayı sevenler için sadece bir ağaç değil, bir yaşam kaynağıdır. Onun sayesinde ekosistemler dengede kalır, insanlar fayda görür. Lütfen ormanda gördüğünüz bu tür ağaçlara zarar vermeyin, onları tanıyın ve koruyun.